Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel, Angel Di Maria transferi ile ilgili bomba açıklamalar yaptı. Beşiktaş'ta ikinci Başkan Hüseyin Yücel, gündemde olan Angel Di Maria ile ilgili Gündem Beşiktaş'a konuştu. Copa America'dan sonra alacağız.
Yücel,
Angel Di Maria'yı almaya gidecek misiniz? Sorusunu, Copa Amerika'dan sonra almaya gideceğiz. Turnuva sonrası kararını vereceğini söyledi. Müjde demeyelim de bekliyoruz diyelim. Beklenti oluşturmayalım. Çok beklenti oluştu. Bende de oluştu ama sakin gitmekte fayda var. Teklifimizi yaptık.
Cevabını bekliyoruz. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
MAAŞI NETLİK KAZANDI Beşiktaş'ın Arjantinli yıldızına yıllık beş milyon euro maaş ve iki nokta beş milyon euro da imza parası verilmesi bekleniyor.
Beşiktaş'ın
Sözleşmenin ise bir artı bir yıllık imzalanması planlanıyor. kırk sekiz maçta forma giydi. otuz altı yaşındaki Di Maria, bu sezon kırk sekiz maçta forma giydi. Söz konusu maçlarda on yedi gol atarken on beş asist yaptı. Di Maria'nın Benfica ile olan sözleşmesi otuz Haziran'da bitecek.